Yeniden Refah Partisi'nin bu konudaki kararı nettir ve daha önceden de ifade edilmiştir. İsveç, Türkiye Cumhuriyeti'ni doğrudan hedef alan terör örgütleri ve terörist faaliyetler karşısında adım atmadıkça, hamle yapmadıkça, terörün, terör örgütlerinin finansmanı konusunda kanun çıkarıp mücadeleye girişmedikçe, Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını, birliğini ve dirliğini hedef alan teröristlerin yargı kararlarına ve kırmızı bültenlere rağmen Türkiye'ye iadesini sağlamadıkça ve İsveç Kur'an-ı Kerim yakanlara yaptırımsız kalma tavrını korudukça biz İsveç'in NATO'ya üyeliğine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ret oyu vereceğiz ve bu konuda kararlıyız. Yeniden Refah Partisi İsveç'in NATO'ya üyelik protokolüne Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ret oyu kullanacaktır. Tavrımız, kararlılığımız açık, net bir şekilde ortada.